Şafak söktü yine, vizeler bitmez. Uykulu gözlerle dersler geçilmez, dersler geçilmez. Şafak söktü yine, vizeler bitmez. Uykulu gözlerle dersler geçilmez, dersler geçilmez. Yalvarırım hoca beni geçirmez. Çalış dostum çalış, sistem böyleymiş. Yalvarırım hoca beni geçirmez. Çalış dostum çalış, sistem böyleymiş. Yalvara yalvara notlar toplamış, yine de geçmesi nasip olmamış. Yalvara yalvara notlar toplamış, yine de geçmesi nasip olmamış. Dört yıllık bölümü altı yıl yapmış, kalemi tutacak hevesi kalmamış. Dört yıllık bölümü altı yıl yapmış, kalemi tutacak heves kalmamış. Baba feryat eder, ana nasihat. Geçir artık hoca, para dayanmaz. Baba feryat eder, ana nasihat. Geçir artık hoca, para dayanmaz.